Sizde de var galiba Mevlüt.
Tamam, aynen.
Onlardan da mı?
Ya, aynen, görüşürük.
Ne? Görüşürüz ama bir daha beklerim.
Görüşürüz.
Tamam.
Tamam.
Nereye gidiyorsun lan ben?
O ne abi?
En kötü aracı almışım bu arada.
Kim?
Sen mi ben mi amına koyayım?
<laughs> Egemen sen aile arabası almışsın.
Bana
<laughs>
oğlum bana
Baba.
Abi Yavuz korkmamız alaydı.
Oha. Aa Egemen senin araba.
Enişte arabası bu.
<laughs> Enişte arabası.
Sanki.
Benim araç elektrikli mi lan? Sesi yok.
Egemen'e vurdum, ben geri uçtum abi, öyle bir sorun var.
Oğlum harbi öyle. Gitmiyor ki araba.
<laughs>
Kim o bizim? Benim adamım düştü değil mi?
Çok iyiydi lan.
Kardeşimi bırak.
Oğlum bu jip oynamıyor ki ama. Lan oğlum kim?
<laughs> Aa, Egemen geliyor. Gel oğlum, yanlamasına
Ananı satayım aşağı.
Hayda.
uçarsın. Bu <laughs> hani uçmadı.
Abi araba dönmüyor lan.
Oğlum biri aşağı düştü.
Ben düştüm ben.
Hadi lan. Kim dedi onu işte?
Çık lan içeriden. Çık çık.
Şu jipe bakar mısın ya?
Ege vur vur vur. Lan.
<laughs>
Anam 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 anam.
Merak etme merak etme.
Yok artık.
Aa.
Hadi be. Ne oldu?
Bizim mi? Turgay'a ben vurmuştum. Dışarıda çıktı sonra geri uçtu. Lag var.
Aynen lag var.
Atamayacağım oğlum. Tamam şöyle.
Egemen içeride dur oğlum, ne yapıyorsun?
Hayır.
Ya.
Hayır.
Giremezsin o giremezsin. <laughs>
Orus bu.
<laughs> Uruspu.
Sen niye Turgay'a info veriyorsun abi?
Egemen.
Ne? Kime?
Valla valla.
Utku.
Ha?
Oğlum info versene orada ölüyor ama.
Hiç.
Arkanda arkanda diyor ya.
Oğlum neyin infosu bu? FPS oynuyor sanki sağdan geliyor.
Aynen ama. Kanka haritaya bakınca görüyorsun zaten.
Evet, haritadan gözüküyor.
Her zaman güçsüz olanın yanındayım.
Bazıları hariç amına koyayım haritaya bakmıyor. Sabit kamera oynuyorlar.
Egemen yeni keşfetti büyük ihtimalle.
Sek.
<laughs> Hadi hadi. Allah'ım bir sikişten mi çekeceğiz? Araba keşke güzel bir şey alabilseydim ya.
Ben vallahi hep random seçiyorum. Yani ismi hoşuma giden.
Ben de random seçiyorum.
Ben de.
Taşaklı bir şey bekledim bu.
Sen belli random seçtin. Tipe bak amına.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, ben de Cebrail.
Ne yaptın lan sen? Fake attın bana.
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Yavşak bana gireceksin değil mi amına?
Şu an yeri. Evet. Hala girebilirim. Bir hiçbir şey olmuyor.
Abi bu ar... Oh, oh.
Oğlum şurada lan alan nereye gidiyorsunuz?
Turgay beni peşliyor yavşak.
O ne lan korktum.
Hayır Egemen olma.
Neden? İçip içip döversin.
<laughs> Aa ne? Nereye çarptı? Nasıl durdu ya? Pazara gitmesi lazımdı onun.
Oğlum bu jip ne böyle anasını satayım ya.
Arkadan bir...
Aa, bu ne oğlum?
Oo, geç.
Allah.
Gitti mi? Jip uçuyor abi.
Selamünaleyküm.
Abi jip uçuruyor ya. Bu Nexo. Amcanın arabasını mı aldın? Ne yaptın?
<laughs>
Orada ne oluyor lan yine?
Aman. Bana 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 bana.
Lan Egemen ben takım arkadaşım.
Ya abi. Abi ya takım arkadaşım beni itiyor ya.
<laughs>
Aga bu arabanın kontrolü benden çıktı ya.
Egemen döneyim derken öldüm.
Hasiktir, sen öldün mü Furkan?
Kanka kendiliğimden öldüm. Buna bir şey yapmadım.
O daha kötü.
Allah belanı versin.
Ecelim gelmiş.
Alırsın be çobanke.
Hadi hadi şu aile arabasıyla öldür şunları.
Alırsın be. Ama aile arabası da değil.
<laughs>
Ya ha deyip öldü ya.
Ya Turgay'ı pazara gönderdim. Kendim duramadım ama.
Şu GTA renk
Çok iyi ya.
<laughs>
körü modu gelsin.
Abi inanılmaz ya.
Bir şey diyeyim mi?
Siktir git ya.
Ben mutluyum.
<laughs>
Yalnız bu kadar basit ya.
Ya sikeyim.
Al, al kanka. Evet.
Araba çok ağır ya.
<laughs> Oğlum bu araba hızlı çıkmıyor ama.
Ağır evet ya. Belli oluyor yani kanka.
Oğlum seninki ağır en azından. Benim hızlı değil, ağır da değil.
Benimki ne ben çözemedim.
<laughs>
Freni yok.
Freni yok.
Benim araba parçalanıyor abi. Gereksiz parçalardan kurtuluyor direkt.
Oğlum cidden yok lan. Sinir etti beni ya.
Kanka Space'te hiçbir... <laughs>
Harbi mi?
Evet.
Ha o zaman olsun gene de freni yok. Çok hızlı.
S'ye bastığında durması lazım yine de. Yavaşlaması lazım.
Size göre daha...
Netflix'te Snowpiercer izleyin. Çok güzel dizi.
Nasıl?
Niye şimdi durduk durduk bunu söyledin ki?
Çok güzel dizi kanka.
Reklam mı aldın lan?
Biliyorum.
<laughs>
Bak bak freni yok, freni yok, freni yok, freni yok, freni yok.
Snowpiercer güzel dizi.
Ne yapıyorsun lan?
Düşünüyordum lan, bir şey düşünüyordum. Süreyi beklerken.
Git suda düşün.
<laughs>
<laughs>
Abi şuna bak, 8.000 lira çıkılmıyor.
Ne yapıyorsun lan, gelip çarptı şimdi.
Lan bu herif dayak atıyor bana.
Turgay'ın mesajlaşırken falan. Sen Esin'e yazdın, Esin bir şey yazdı mı sana?
Hmm.
Ne dedi?
Abilere selam, çatışmaya devam.
Sınav var dedi. Sınava girecek o tekrardan.
Ne? Tekrar derken. Amına koyayım.
Hop bitti.
Tekrardan sınava girecek yani.
Bu kadar.
Ana orada bir şey varmış.
Üniversite sınavına ama.
Hayır hayır.
Evet.
Girmeyeceğim demedi mi? Sen öyle demedin mi bana ama? Ayıp.
Girmeyecek diye bir şey demedim.
<laughs>
Abi bu Ege'nin arabası manyak bir şey ya.
O
Kardeşim aile
Nasıl ya?
sınava mı çalışıyor harbiden lan?
aracı.
Esin'le girerse konuşursun ya baştan direkt.
Amına koyduğumun evladı.
Duramazsın inşallah.
Hop bu kadar basit.
<laughs>
Nasıl takla attırdı uçurdu ya rampada.
Al sana Esin.
Ulan ya.
Es
Havadayken senin araba çok.
Valla ağır ya. Bir koydu mu gidiyor gülle gibi ama. Şahin.
O ne lan, bizi değişik hareketler yapıyor. Ben biliyorum onu.